Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Elisa'ya kışkırtma.
Geliyorum ben. Nerede?
<laughs> Şaka şaka tabii. Ama kışkırtma yapacağız ha. <laughs>
Tamam. Çok güzel intikam aldım.
Neyse, benim Elisa'ma yirmi dört saat çadırda kalacağız.
Böyle bir de bıçak çekmeyin.
Hadi. Gel hadi gel. Hadi gel. Hadi gel Elisa. İstemiyorum lan. Gir ama. <laughs> Oy. Ben öndeyim Elisa. Aa, Elisa arkada, arkada arkadaşlar. Elimiz nasıl? <laughs> O neydi lan? Arkadaşlar. Evimiz yıkıldı. Ev yıkıldı. Ev yıkıldı. Oldu ne lan? Gel Elisa, tamam hadi. Bu daha iyi oldu. Gel. Hadi gel. Mama getireyim mi ben? Ama şimdi çıkamayacağız Elisa. Şunu şöyle koyak. Heh. Elisa gel biraz. Bu Elisa'nın oyuncağı.
Emre. Sen bana
Sen söyleyeyim mi? Na ni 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 na ni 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 na ma şey defat. Ayağa kalkabilirsin. Gel. Gideyim mi?
Sana böyle mi yapıyorsun sen de çektiğin zaman? Hala kozlar bizim elimizde. Bir sakin ol, bir kendine gel lütfen, bir düşünür müsün? Kararını bize verdin, imza attın ya. Emre burada ya.
Elisa'ya kışkırtma başlıyor. Evet arkadaşlar, Elisa'ya kışkırtma başladı. Elisa ne yapıyorsun orada? <laughs>
Benden haber sen haberin sen gittin baktın Osmanlı'ya.
Yes. Öldüm lan. <laughs> Şaka şaka. Ölmemişim. Ben şuradan bakayım.
Kaldırırsa siz de kaldırın. Kardeşim bak Berrak burada benim birkaç bak kanalına geri gör.
Ne yapıyorsun lan? <laughs> Arkadaşlar şurada. Neyse ben televizyon izliyorum. <laughs>
Biraz dur. Oh, oh, oh. Evet, Berrak başka bir
Açalım ya.
Bak yemin ederim.
Ben geldim. <laughs> Şaka yaptım şaka. Gel.
Bir de story çeksin.
Orada mı duracaksın? İkimiz de eğlendik. <laughs> Hayır hayır. Kameraya gittik kameraya.
Abi.
Abiş. De ki abişe abone olun de.
Babiş.
<laughs> Abişe, abişe abone ol.
Babiş.
Bitsin bu
De ki abişe abone olun. Abişe abone olun de. De.
Uçak yapıyorsun.
Hadi abişe abone ol de. Ama diyor ki abime abone olun. Çak bir beşlik. <laughs> Çak. Çak. Çaktık.
Çok özür diliyorum. Ben ettim.
Like olun de.
Çok kötü
Abone olun de. Like olun de.
şeyler.
<laughs> Arkadaşlar çak diye. <laughs> Arkadaşlar çaktınız değil mi? Ah ne yapma. Ayıp. Ayıp yapma na.
Ama
Ne yapma na. Ya. Na. Na. Na.
arkadaşlar kusur ettik, eziyet etmedik, kırmadık, kırmadık.
Na. Na.
En büyük can alıcı noktasından girdi.
Pişliyor. Kız ayıp. Gidiyor mu? Git hadi, git hadi. Şaka şaka gitme gel. Gel gel. <laughs> O kim? Elisa o kim? Ah. O kim? Bebek. <laughs> Evet bebek. Ee, e yapacaksın mı bebek? Çak bir beşlik de. Çak bir beşlik. Çak bir beşlik. Çak bir beşlik. Çak bir beşlik. Çak. Çak de. Arkadaşlar Elisa'nın kanalı hem benim kanalım bu kanal. O yüzden şimdi.
Aklını aldım. Bildiğiniz gibi durumlar. Videoda izlersiniz.
Ay. Ama Elisa bir yaşında çıkabilir. Mutlu oluyor şu an arkadaşlar. Allah düşecekler.
Evet, çalışkan sen oldun.
<laughs> Neyse ben çadıra gidiyorum, hadi bay bay.
Ana bir tane bir tane üsttekini imza attım. Bir taraftakini imza attım.
Burada dur.
Üsttekini sana verdim.
Kalk ayağa. <laughs> Oy, ay, ay.
Senin araban bir
İşte.
görüşelim.
Arkadaşlar göster bak, yürüyorum ben de. Bak, bakın ben yürüyorum de. Hayır, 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 hayır. Elleme. Tamam ama elleme. Tamam mı? Bak bana. Hayır.